İzmir'de bir adam komşusunun köpeğine hortumla saldırdı, yetmedi demir ve kürekle dövdü. Talihsiz hayvan zincire bağlıydı, uzaklaşamadı. Aldığı darbelerle başı yarılıp tedaviye alındı efendim. Jandarma görüntüdeki saldırgan adam ve onun yaptıklarına göz yuman kişiyi gözaltına aldı.
Köpeği hortumla defalarca dövdü, hırsını alamadı, sopa ve kürekle saldırdı, acımadan vurup başını yardı. Sosyal medyayı ayağa kaldıran görüntü İzmir'den geldi. Komşu esnafın bekçi köpeği iddiaya göre aracının kaportası ve tamponuna zarar vermişti. Öfkelenen adam köpeği görür görmez saldırıya geçti. Köpek zincire bağlıydı, kaçamadı. Acıyla inlerken saldırgan da vurdukça vurdu. Sandalye attı, eline geçirdiği demir kabı fırlattı. İddiaya göre yanındaki kişi de korkudan müdahale etmedi. Jandarma görüntüdeki iki kişiyi gözaltına aldı. Başından yaralanan köpek tedavi altına alındı. Köpeğin sahibi saldırgandan şikayetçi oldu. Köpeğe şiddet uygulayan saldırgana ev hapsi cezası verildi. Onun yaptıklarına göz yumansa haftada en az bir saat belediye barınağında çalışma şartıyla serbest kaldı.